Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, erozyon farkındalık adlı çalışmamızı göstereceğim. İlk olarak üç üç tane şişeden yaptığımız, üç tane de tabandan yaptığımız çalışmamızı göstereceğim. Birincisinde toprak, ikincisinde yapraklı toprak, üçüncüsünde çimli toprak var. Bunları e, su dökerek hangisinde daha çok erozyon veya hangisinde daha az erozyon olduğunu görebiliriz. Toprakta döktüğümüzde suyu en fazla kir çıkacağı için erozyon onda daha fazladır. Çimde ise döktüğümüzde daha az çıkacağı için erozyon onda daha azdır. Arkadaşlar şimdi ikinci şişemize geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci şişemiz en kirli, ikinci şişemiz, ikinci şişemiz orta, üçüncü şişemiz ise en temiz.
Evet.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Helal be.